Merhabalar sevgili seyirciler, Türkmen Televizyon'dan hepinizi yürekten selamlıyoruz. Serbest Mikrofon programına hoş geldiniz. Evet sevgili seyirciler, yine bu hafta bir pazartesi gününde sizinle birlikteyiz. Serbest Mikrofon programı biliyorsunuz pazartesi günleri ve salı günleri saat 10 ile 11.30 arasında canlı olarak Kerkük'ün merkezinden yayınlanıyor. Bu programda her hafta gördüğünüz gibi halkımızla buluşuyoruz. Onların sıkıntılarını, fikir ve düşüncelerini burada dinliyoruz ve aynı zamanda sıkıntılarını yine sizlere ve gereken yetkililere duyurmaya çalışıyoruz. Evet sevgili seyirciler, bugün Kerkük'te sıcak bir hava var. Biliyorsunuz dünya adeta donuyor. Her yerde kar yağışları var. Kerkük'te sımsıcak bir hava var. Bu yönde de kendimizi şanslı buluyoruz. Ve programımıza başlıyoruz sevgili seyirciler. Biliyorsunuz sıkıntılar burada dile getiriliyor. Vatandaşlarımızın şehrimizde karşılaştıkları sorunlar ve bir türlü çözülmeyen olaylar. Ve burada halkımızın sesini her zaman olduğu gibi duyurmaya çalışacağız. Ben girişi fazla uzatmadım sevgili seyirciler, çünkü halkımız yine burada bekliyor ve Serbest Mikrofon programına katılmak istiyor ve kendilerini hemen programımıza alıyoruz. Buyurun.
السلام عليكم، شلونك أخويا؟
Aleykümselam.
عيني شلون صحتك؟
Ya ehlen ve sehlen bik. Fadıl, fadıl aziz.
عيني أخويا، اني مشكلتي صار لي 4 سنين اشتغل بمدرسة وبدون راتب.
نعم. نعم. نعم.
اي والله يعني، وأتمنى سيد وزير التربية، مدير التربية يسمعني.
يعني انت شلون عقد يعني هناك؟
حتى مو عقد ولا عقد ولا مقدمه اوراقي، بس لحد الآن كل شيء ماكو.
ها.
يعني زوجي معوق وعندي 5 أطفال.
زين شلون تقدمتي يعني تشتغلين هناك مثلا؟
والله خطيه مديره المدرسة، المدرسة ما بيها عامله، صار لها كم سنة، اي والله ما بيها عامله.
نعم.
فخطيه أنا بنتي طالبه هناك بالمدرسة، قالت ماما يردون عامله، مدرستنا ما بيها عامله.
إذا للكاميرا بلا زحمة.
400 اي والله 470 طالب بيها، اي والله وما بيها عامله.
نعم. نعم. نعم.
اي فاني رحت للمدرسة والله اشتغلت، وهاي صار لي قد مقدمه تعيين ولحد الآن ماكو.
نعم.
سووا مرتين قرعه بالتربية، أنا همي أنا رحت هناك بس هم ما طلع اسمي.
كم سنة انت هناك انت؟
من سنة 2009 أنا أداوم، بس كتابي من قدمته ب 2010 بشهر الرابع.
نعم.
أي والله، وأتمنى يعني من مدير التربية، وزير التربية يسمعوني.
نعم. نعم.
أي والله يا أخويا، لأن صاحبة 5 أطفال وأبوهم معوق إيد وحدة.
إن شاء الله، إن شاء الله يسمع. نعم. نعم.
أي والله خطية.
إن شاء الله وصلت رسالتك.
أي والله أخويا، رحم الله والديك عيني، شكرا أخويا، رحم الله والديك.
أهلا وسهلا. يا أهلا يا أهلا وسهلا. يا أهلا بك. Evet sevgili seyirciler, halkımızın tüm kesimlerinin sıkıntılarını burada duyuyoruz. Ve ben az önce dediğim gibi sevgili seyirciler, ben programın girişini de fazla uzatamadım. Çünkü program başlar başlamaz halkımızın, insanlarımızın, Kerküklerimizin tüm kesimlerinin ilgisi programa büyük. Ve burada yine bir kalabalık var. Programa katılmak istiyor vatandaşlarımız. Az önceki vatandaşımız bir okulda istihdam olarak çalışıyor. Ancak bugüne kadar atanması da yapılmadı ve sözleşmesi de yok. Buradan da tabii ki Kerkük İl Milli Eğitim Müdürü'ne buradan seslerini duymaya çalışıyoruz. Ve bir diğer vatandaşımız alıyoruz. Buyurun.
Alo Hoş geldiniz.
Ali abi ne var?
Buyurun.
Ali abi benim bir müşkülüm var. Ben kahtan berber cüt kahvede dükkanım var.
Adı Bəli.
Benim bir müşkülüm var. Benim babam neçə ildir 25 ildir evde düşüb şəlaldır. 3-4 gündür gələm təqaüdiyə aysa deyir mənə deyir get babamı sərə gəlsin. Mən babam yeriyə bilmirəm.
Evet.
Mənim cəddə piryadi özü bir sənə həbsi xarabı olubdur. Nə bir seyirə keçə bilir. Bu muavvuqdur. Bir təvqi edə bilməz. Əli nə ayağı var, nə bir şey var.
Hı hı.
İndi mən onca deyirəm bu müdir masraf mənim üçün bir həll etsin. Əvvəl hər ildə muvazzaf gələrdi. Muvazzaf hər ildə bir muvazzaf gələrdi, baxardı özünə gedərdi. Təvqi'ini alardı, bitaqə zəkə qardaşımın adını aldı.
Hı hı.
Giderdi qalardı özü.
Hı hı.
Və indi deyir, valla Bağdatdan izinə gəlibdi, olmaz. Gene il özü gəlsin. Biz sizi Yavuzlar bu müşkülümüz. Bəlkə biz sizi bir həll edərsiniz bizim üçün Ali abi.
İnşallah buradan tabii ki Züt'teki insanlarımız var.
İnşallah.
Aynen evde hastası var.
Bəli. Bəli.
Yani emeklilik veya takadiye meselesi inşallah buradan size bu uygulama bir daha yeni baştan başlar hani muvazzaflar aslında
Bəli. İnşallah. Bəli. Gündə 100 dənə gəlir, 50 dənə gəlir, yola salırlar özünü. Valla biz yetmərik, ilə özü Bağdatdan izinə gəlir. Ya hər il gəlirdiniz. İndi ya özünüz gəlmisiniz.
İnşallah saatiniz yetişer.
İnşallah. İnşallah. Məmnun Ali abi, inşallah.
Memnun oldum katıldığınız için. Sağ olasınız. Evet sevgili seyirciler, programımız tüm hızıyla sürüyor ve bir diğer vatandaşımızı alıyoruz. Buyurun.
Ali Bey merhaba.
Gözüm üstə. Çok hoş geldiniz.
Necəsən? İyisən?
Gözüm üstə dayı. Çok hoş geldiniz.
Teşekkür ederim.
Buyurun. Buyurun gözüm.
Sağ olasın, var olasın.
Adımız?
Ben Muhammed Asker Hasan. Əməkli bir öğretmenim. 1964'ten tayin olmuşam. İndiye kadar evim yoktu. Ve oğlum da 12 ildir təxərrüc edibdi. Petrodolara təqdim edib ayın birinci 10. ayın birinden 2011 ilin mezunları tayin olundu. Adları çıxdı, bunun indiyə kadar adı çıxmayıb. Sağlık dairesinde vazife istirdiler kahrabai tekani. Orada təqdim etti. 35 tanenin adı gelip mukabeleye bunun adı gelmeyipti. Acaba bunun sebebi nedir? Ben bütün yetkilere buradan seslenirim. Adaletle hakkı yerine bıraksınlar. Her gelenin hakkını eline versinler. Lütfen kimse kimsenin hakkını almasın. Ve bu hayratı da söylerim. Bütün milletime ve bütün yetkilere harap adım, dost demez harap adım, avçını dağdan atar bir yanlış harap adım.
Çok sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Çok memnun ederim.
Çok sağ olun gözüm.
Sağ olasın.
Eyvallah. Evet, programımıza hürriyetlerle katılıyor vatandaşlarımız. Bu da bir yenilik. Evet, programımız artık halkın programı biliyorsunuz. İlk günden beri bugüne kadar. Ama her geçen gün ilgi daha büyüyor. Farklı kesimler, farklı sorunlar ve farklı dile getirmeler de oluyor. Evet sevgili seyirciler. Ve programımıza katılmak isteyen vatandaşlarımızı bekletmek istemiyoruz. Buyurun.
Aleyküm selam. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Gözümüzde buyurun.
Teqadiye.
Ha buyurun, kameraya bakın.
Ha vallahi.
Adınızı abla, adınız neydi?
Sahire Sahire.
Bəli. Buyurun.
Dedeye diyeyim, bu bir ilde bize mev'id verirler, على أساس teqadiye fazla olsun.
Bəli.
Bu biz bir ilde bekliyoruz. Ben bir oğlum boynuma, uşaqları, arvadı bir teqadiye eder, icar veririm.
Hardan tekaütsüz?
Allah'a Biz bu vasıtada otururuq.
Yo, hardan tekaüt diyorsan yani nasıl daireden?
Şeyden Hüzeyran, muhafız arkası. Vahid Hüzeyran'ın.
Bəli.
Adamın şahadası var bitirip.
Biləm əvvəldən harda şeydi, yəni işləyirdi yəni. Hara nasıl dairədən bu təqaüd oldu yəni?
Ben çoktan takriben 26-27 yıl teqaüd ya Allah.
Hardan?
Aynı Vahid Hüzeyran'ın.
Bəli, bəli.
Dedeye diyeyim, bu bir ilde bekliyoruz. Ben ayda 200'ü neye veririm? Oğlumla uşaqları, icarım, özüm xəstəliyim. Dedeye diyeyim, belki inşallah bize bakarlar bir kez.
Bəli.
Bakarlar bize yardım ederler. Yani bu 400'ü 2 aya verirler, her ay 200 işir dedeydim. Biz bu 200'ü neye verelim? Uşaq sahibi, bilirsiniz iş yoktu indi, təyinat yoktu. Oğlumla bu gelinim mənim boynumadır. Allah ayağında.
Yani siz ki yani aldığınız tekaüdiye parası azdı yoksa?
Azdı.
Bəli.
Biz istirik yani fazla ettiler bizim için. Niçin yani biz 200 alaq? Mənim adamım şəhadası da var.
Bəli.
Xidmə də bitirib.
Bəli.
Adam şurtaydı da.
Doğru.
İyi de dedeye diyeyim.
Doğru.
Biz istirik Allah'tan sizden bir esasımız yetir olarak.
İnşallah. İnşallah bacım.
Memnunum senden. Çok memnunum.
Gözümüz üstə, hoş geldin. Baştan göz üstə.
Memnunum. Sağ ol.
Evet sevgili seyirciler, maalesef bir türlü çözülmedi. İnşallah çözülecek çünkü gerçekten de vatandaşlarımızın birçoğunun sıkıntısı emeklilik maaşı ile ilgili. Biliyorsunuz emeklilik maaşı memleketin her yerinde çok az bir miktarda ve 2 ayda bir kere de ödeniyor. Dolayısıyla bu programda adeta örneğin 50 kişi programa katılmışsa %50'sinden fazla ve yakınında daha doğrusu hep emeklilik maaşının az olmasından şikayetçi insanlarımız programımıza katılıyor ve programımıza.